Herkese merhaba arkadaşlar.
Herkese merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar bugün sizlerle beraber polis oyunu oynuyoruz. Ben direksiyonu seçtiğim için direksiyonu basıyorum.
Abla, abla, anne.
Bunu çok oyun. Dördüncü değilim arkadaşlar, bildiğiniz gibi.
Yok susan. Evet arkadaşlar.
Ama siz bilmiyorsunuz. Şimdi şöyle bak bu.
Arkadaşlar ben bu oyunu oynamıştım. Adam çok çirkin. Ben de oynadım.
Evet. Bu oyun çok saçma. Evet, şimdi şuraya alayım.
Arkadaşlar size bir şey söyleyeyim mi? Hani bu polis oyunu var ya, işte ben bu adamdan gıcık kapıyorum.
Ay. Adam değiştirilmiyor galiba. Arkadaşlar görevleri yapacağız. Ama ben görevleri yapmayacağım. Kaza olur.
Suçlu.
Kaza olursa da
Şurada da polis arabası var.
evet. Kaza olursa da anne kaza olursa ya. Şey olursa da ne bileyim yani bir şey olursa işte bak oraya gitmem lazım ama gitmiyorum.
Suçlu.
Çok gezmek istiyorum arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
Yap oraya gittiğim zaman hemen çok basit. Ben hep oralara gittim ve beşinci, dördüncüye geldim işte. Arkadaşlar inşallah abone olursunuz.
Arkadaşlar.
Bir de like atarsanız çok sevinirsiniz.
Arkadaşlar ben bu oyunu oynamayacağım.
Çok hızlı olacak.
Arkadaşlar sıra bende olunca ben bunu oynamayacağım, çıkacağım. Sıra oynayacağım.
Abi!
Abi!
Silah Ay!
Abi!
Orası direkt miydi? Yandım. Arkadaşlar reklam.
Arkadaşlar reklamlardan ben sıkılıyorum. Bu şeye benziyor, cimcimeye.
Evet. Arkadaşlar bu sefer ne yapacağım söyleyeyim arkadaşlar. Bu sefer oraya gideceğim.
Arkadaşlar şu çizgi ne? O çizgi ben bilmiyorum.
Şuna şuna bak şuna. Ya bu çizgi bildiğin çizgi çizgidir. Ay ya ama hemen olmaz ki. Gelir gelmez bir de arkadaşlar.
Arkadaşlar yanımda kim var biliyor musunuz? Bebeğim var. Benim bebeğim var.
Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar biz üç kardeşiz.
Arkadaşlar Türkiye'de büyük bir bela var yani her tarafta.
Evet.
Koronavirüs.
Evet arkadaşlar.
Koronavirüse kahve, çay, su iyi geliyormuş.
Evet arkadaşlar. Kahve. Kahve gelmiyor. Kahve zararlı abi.
Yok, kahve iyi geliyor. Midemizdeki o virüsü temizliyor. Gaz, gaza şey yapıyor.
Ama ama
Arkadaşlar üç kardeşi olduğu için üçü de yani birisi burada. Hepimiz buradayız. Sen bak puan kazandım. Üste basıyorum. Reklam. Reklam.
arkadaşlar koronavirüs niye geldi? İlk yaz olmaya az kaldı ama ben yazı bekliyorum.
Hop.
Orada benim doğum günüm olacak yazda. Ve arkadaşlar ben ikiye gideceğim.
Yazın ama yaz tatili olmayabiliyor arkadaşlar. Okullar iki hafta tatil ya arkadaşlar. Şimdi bir, bir ay tatil ya.
Evet arkadaşlar. Abi.
Abi.
Ne var?
Abone YouTube'a açacağım.
Hı hı. Arkadaş, arkadaşlar bu polis oyununu ben yüklemiştim. Çok güzel oyun. Nereye gideceğiz?
Arkadaşlar ben de mini draft yüklemiştim. Çok güzel.
Minecraft gerçeğini yüklemeyin arkadaşlar. Deneme sürümünü yükledi. Bugün sizlerle beraber acaba ona kadar yapabilecek miyiz?
Ama ya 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 ben. Ben anne be anne anne. Sen anne değilsin işte.
Evet arkadaşlar, hep reklam.
Anne.
Evet arkadaşlar.
Anne anne. Şu battaniyeni tutmuyor.
Arkadaşlar bazı oyunlarda kendimi göstereceğim. Çok tehlikeli. Bak işte yarıyor.
Bir de arkadaşlar kendini gösterirse şarkıda biz de atarız. Şarkılı da oynarız değil mi abi?
İnşallah şu taraf.
Atarız.
Ve aa dümdüz gelmiş, dümdüzmüş. Bu, bu yan taraf. Hey! E, ne oluyor ya? Arkadaşlar çok kısa değil mi bunlar? Ona kadar geleceğim. Sizin için onuncu bulamıyorum. Kaçıncı olduğunu bilmiyorum. Bak şimdi ben oraya geçeceğim.
Üç. Aha arkadaşlar. Çok kaşınıyorum ben ya.
Arkadaşlar.
Abim bile kaşınıyor. Kaza yapacak.
Yapmadım Allah'tan hemen.
Arkadaşlar
Ay kaza yapacaktım az kala. Şimdi bak şunu böyle çekelim ki arkadaşlar. Hiçbir sorun olmasın.
arkadaşlar arkadaşlar siz Korkunç Teyzeyi biliyor musunuz?
Ay.
Yorumlara yazın.
Sikivit için. Kaza yapacağımı biliyorum arkadaşlar.
Yazın arkadaşlar.
Bakın.
Başka bölümde de Korkunç Teyzeyi çekeriz.
Niye bağırıyorsun?
Şarkıyım.
E E E
Bağırmıyorum.
Var.
E E E
Arkadaşlar kardeşim birazcık bağırıyor.
Oyu oyu oyu. Arkadaşlar hastayım ama.
Hasta değilsin de.
Yo boğazlarım ağrıyor.
Şey. Ne işte o. Bak dümdüz. Evet nereden anladım.
Arkadaşlar ben hasta ol, ol, oldum.
Ve sağ. Ay e, burası değil miydi lan? Aa, o zaman neresi?
Arkadaşlar ben hasta oldum.
Bakın burada. Burası mı?
Oldu. Arkadaşlar ben hasta oldum ama şey böyle doktorlar almıyor koronavirüsten dolayı.
E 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
Doktorlar hastanelerde yok. Biliyorsunuz. İşte ben o yüzden hasta olmak istemiyorum ama boğazlarım ağrıyor.
Aa, oradaymış.
E E
Abi bak sana
Ne?
Çok Yok yapmıyorum.
kaza yapacağım.
Bak.
Yok bebeğim.
Şak. Kazandım.
Oo arkadaşlar çok kaşıntım var ya benim.
Arkadaşlar ona gelmiş miydik?
Tamam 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 geldim.
Yo bu beş.
Tamam.
Arkadaşlar İnşallah like atarsanız çok sevinirim.
Ay. Like atarsınız yani.
Arkadaşlar ben
E e e e e e e
dilim dönmüyor like diyorum.
Like.
e e e e Uyudum
Like. Arkadaşlar like'ın şeyi like.
Evet, like.
bebeğim.
E ben nereye gözüküyorum buraya?
Arkadaşlar abim Arkadaşlar ben abimden çok İngilizce biliyorum.
Uyuyorum.
Annem öyle dedi.
E e e de e e
Ben dört yaşında İngilizce öğrendim.
Tek sayıları biliyor arkadaşlar.
e.
Sayıları biliyor. Ben de sayıları.
Yo, renkleri de biliyorum.
Uyudum.
Ay.
Tamam.
Ay. Ama ya.
Arkadaşlar ben renkleri de biliyorum.
Onları ben de biliyorum. Allah çok basit renkler.
Pink,
Ben de.
Yellow.
Dedim.
green, red, blue.
Ben de. Ben de de.
Arkadaşlar white, purple.
Ben de de. Ben de de.
Arkadaşlar gezsem mi lan? Hep onları yapıyorum ama sizin için gezmeyeceğim.
Ben de de.
O parkurları yapacağım. Neredesiniz?
Ben de de.
Bak bu da şey. Gördüğünüz gibi şey. Bunu kapatıyoruz ki çok şey olmasın.
Aa. Evet arkadaşlar bir de şey suçlu yok.
Ay.
Suçlu olunca o o
Suçlu yok ki zaten. Hiç yok. O oyunun amacı bu. Suçsuz. Ne, ne biçim oyunsa suçsuz.
Uyudum bebeğim.
Arkadaşlar suç suçlu olunca o şey şarkı çalıyor.
Uyuma.
Şarkı mıdır nedir?
Ana.
Alarm çalıyor.
Evet o.
Bak.
Oraya gitmem az kaldı. Çarpıyorum. Ve boom.
Aba, aba battaniye de battaniye. Ya ben battaniye gideceğim.
Arkadaşlar kardeşim kardeşim hep böyle bir şeyler diyor.
Arkadaşlar küfür de ediyor ama.
Ama demiyor. Bazen demiyor arkadaşlar.
Arkadaşlar ama o, biz oyun oynarken o mızıkçılık yapıyor.
Evet.
Sonra kavga başlıyor.
Arkadaşlar saklambaç videoları da çekeceğim. Oynadığım saklambaç.
Arkadaşlar evet ama ben biz sa saklambaç videoları çekmiştik arkadaşlarımızla birlikte. Ama evde çekmedik, bizim evde.
Arkadaşlar donduracağım ve kaçıncıda olduğumuza bir bakacağım. İnşallah onsa veya on bir on iki ise çok şey.
Arkadaşlar çok hızlı gidiyor. Kaza yapacak. Babam da öyle çok hızlı gidiyor.
Arkadaşlar kaza yapacağım. Bence şurası. Sol ve biliyorum.
Oo arkadaşlar.
Ay ay.
Arkadaşlar ben sağ dedim içinde ama abim sol dedi.
Tamam.
Ben kazandım.
Arkadaşlar bir bakıyoruz. Reklam olduğunu bildiğim için. Donduracağız herhalde. Red mi basacağız? Herhalde o ya.
Arkadaşlar o topları gördünüz değil mi?
İyi.
İşte o toplardan bizde de var.
En üste basacağız. En alta basacağız galiba.
Oo, oo.
Evet, ona gelmişiz arkadaşlar. Ona gelmişiz. Arkadaşlar bir videonun sonuna geldik. Abone olmayı unutmayın. Like atarsanız beni çok sevindirirsiniz. Görüşmek üzere.
Bye bye.
Bay bay.